Deneyenlere şifa olsun. Soğuk havalarda bağışıklığınızı güçlendiren, kan şekerinizi dengeleyen kış çayı yapıyoruz. Malzemelerimizde portakalımız, karanfilimiz, hibiskusumuz, tarçınımız, zencefilimiz bulunuyor. Portakal C vitamini ile bağışıklığımızı destekler ve tatlı aroma verir. Karanfil doğal antibakteriyel özelliğiyle birlikte destekleyecek. Tarçın kan şekerimizi dengeleme özelliğiyle birlikte etkisini kullanacağız. Bir adet kabuk tarçın yeterli. Zencefil hem sindirimimizi desteklemede hem de antimikrobiyal özelliğiyle birlikte bizim bağışıklığımızı güçlendirme anlamında destek olacaktır. 1-2 adet de zencefili ekliyoruz. 1-2 çiçek de hibiskus ekliyoruz. Hem renklendirsin hem de ödem atımımızı kolaylaştırsın diye. Şimdiden mis gibi kokmaya başladı. Kaynamış suyumuzun kapağını kapatıyoruz. 10 dakika kadar demlenmeye bırakıyoruz. Çayımız demlendi. Çayımız hazır. Tadı da kokusu da harika.